Mücadele arkadaşlarım, bugün tüm Türkiye'de beslenme hakkımızın ranta kurban edilmesinden dolayı topla, e, boykot kararı aldık S E S Sendikası olarak. E, bunu sadece emekçiler için yapmıyoruz. E, hastalarımız için, refakatçilerimiz için, yani tüm toplumun e, dengeli, yeterli beslenme hakkı için bu kararı aldık ve şu anda boykot kararımız için toplandık. Yani bunu belirtmek istiyoruz. Ülkede sağlık politikaları gün geçtikçe e, emekçilerin aleyhine işlemekte ve bu da e, emekçileri e, maalesef dün de gördük, üç arkadaşımız intihar ederek yaşamına son verdi. E, bu sağlık politikalarının e, kışkırtılmış sağlık, sağlık politikalarının sonucudur maalesef. E, bunu belirtmek istiyorum. E, bes, yani yemek beslenme değildir. E, beslenme için e, gerçekten e, şu anda yeterli şartlar yoktur. Özel şirketlere peşkeş çekilen yemekhanelerde e, kaliteli, sağlıklı e, yemekler çıkarılmamakta. Ondan dolayı bugün burada toplandık ve şimdi sözü Yıldız arkadaşımıza bırakıyorum basın metni okuması üzere.
Basına ve kamuoyuna. İş yerinde yetersiz ve dengesiz beslenme bir halk sağlığı sorunudur. Sağlık hizmeti üretimde önemli rol oynayan çalışanların sağlığı ve iş güvenliği yaptıkları işe göre gerekli besinleri miktar ve kalite olarak yeterince almaları ile mümkündür. İyi beslenemeyen çalışanların sağlığı bozulmakta, iş kazası riski artmakta, üretim, verimlilik ve performansları önemli ölçüde azalmaktadır. Genellikle evinde de yeterince beslenemeyen sağlık ve sosyal hizmet emekçileri uzun saatler ve artan iş yükü koşullarında iş yerinde de iyi beslenememektedirler. Sağlık ve sosyal hizmet emekçilerin iş yerlerinde yeterli ve dengeli beslenmesi en temel çalışma haklarından olmasına rağmen bu hakları yıllarca gasp edilmiş ve pandemi döneminde yeterli ve dengeli beslenme olanakları tamamen ortadan kalkmış. Ankara Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitelerinde yemek ve beslenme hizmetlerinin maliyeti arttıran bir kalem olarak ele alınması basına ve kamuoyuna yansımıştır. Sağlığı koruması gereken kurumlarda bile yeterli ve dengeli beslenme koşullarının sağlanamaması, ülkenin diğer emekçilerinin ve klinikte yatarak tedavi olan hasta ve refakatçilerin beslenme koşullarının da irdelenmesi gerektiğini ortaya koymuştur. Sağlık emekçilerinin mali ve özlük hakları ihlal edilip emekleri sömürülürken bir taraftan hastane yönetimi, idarecilerinin hastanelerin ekonomik darlıktan çıkış yolu olarak yemeklerden tasarruf etme eğiliminde olmaları ya da eksiklikler ve taleplere karşı duyarsız kalmaları sağlık emekçilerini değersizleştirme ve yok sayma eğilimini ortaya koymaktadır.
Bu eğilim gıda fiyatlarındaki artışla birlikte sağlık emekçilerine çalışırken protein değeri içindeki kurtlardan ibaret olan adeta orta çağ koşullarında emekçilere reva görülen beslenme koşulları dayatmasına dönüşmüştür. S E S olarak bu sorunu görünür kılmak için daha önce de eylemler, anketler, imza kampanyaları örgütledik. Konuyla ilgili olarak Amed Şubemiz boykot düzenlemiş ve mafyalaşan yemek şirketleri iş yeri temsilcimizi yemekhanede silahla yaralamıştı. Yine çeşitli illerde bu soruna dikkat çekmek isteyen temsilcilerimiz yemek firmaları tarafından tehdit edilmişlerdi. Bu gelişmeler olurken Sağlık Bakanlığı gözünü kulağını kapatmış, şu an olduğu gibi izlemekle yetinmişti. Bu sessizliği, vurdum duymazlığı yemekhaneleri boykot ederek bozuyor ve tüm halkımızın sorunun giderilmesi için bizi desteklemesini bekliyoruz. Sorunun asıl nedeni yemekhane hizmetlerinin kamusal olmaktan çıkarılmasıdır. Sektörde adeta tekelleşen belirli yemek firmaları tarafından yetersiz ve nitelikten çok uzak bir biçimde sunulan yemek ve beslenme hizmet, hizmetleri sağlık emekçilerinin ağır çalışma koşullarının ihtiyacını karşılamamaktadır. Çeteleşen, tekelleşen bu firmaların ihale yolsuzlukları iki hafta önce yayınlanan Sayıştay raporunda on beş sayfalık bir bölümde yer almıştı. Bu nedenle bizlerden alınan vergilerle karlarına kar katarken bizi aç bırakan özel sektörce sunulan yemek ve beslenme hizmetleri eskiden olduğu gibi kamu tarafından sunulmalı ve aşağıdaki taleplerimiz karşılanmalıdır. bir. Toplu iş sözleşmeleri çerçevesinde iş yerinde verilen yemekler çalışanların çalıştıkları işe göre gereksinim duydukları enerjinin yarısını karşılayacak yeterlilikte olmalıdır. Kuralına uygun düzenlenmelidir. iki. Çalışanlara iş yerinde sağlanması gereken bu enerjinin tamamını içeren yemekler, yiyecekler tek bir öğünde sunulmamalıdır. üç. Kaliteli beslenme koşullarının sağlanması için yemeğin miktarında yeterlilik, çeşitlilik, öğün sayısı ve öğünlerde dağılımda denge, yüksek subjektif kalite, tüketilebilirlik kalitesi, yüksek besin değeri korunumu, yüksek hijyenik kalitenin sağlanmasına yönelik düzenlemeler yapılmalıdır. dört. Gerek iş yerinde gerekse iş dışında işçilerin sağlık riskleri ve çalışma koşulları temel alınarak yeterli ve dengeli beslenmelerini sağlayacak beslenme programları uygulanmalı, kaliteli, yeterli ve dengeli beslenme konusunda çalışanlar, çalışan temsilcileri ve iş yeri sendika temsilcilerinin görüş ve önerileri alınmalı ve konuyla ilgili eğitim sürecine dahil edilmelidirler. beş. Özellikle ağır ve tehlikeli işlerde çalışanlar için yüklü enerjinin tek bir öğünde verilmemesine dikkat edilmeli. İş yerinde işçilere verilmesi gereken beslenme hizmeti en az bir ara öğüne de paylaştırılmalıdır.
Altı, İş yerlerinde çalışanların sağlığını ve beslenme durumunu bozan her türlü olumsuz çalışma koşulları düzeltilmeli, iş sağlığı ve iş güvenliği ile ilgili gerekli her türlü tedbir alınmalıdır. Yedi, İş yerinde kaliteli beslenmenin sağlanması için öğünlere dağılımı dengeli olmak koşuluyla her gruptan her çeşit besine gereksinim ölçüsünde yer verilmelidir. Sekiz, özellikle ağır ve tehlikeli işler kapsamında çalışan işçilerin sıvı alımı susama duygusuna bakılmaksızın arttırılmalıdır. Dokuz, özellikle ağır işte çalışanlara günlük enerji ve besin öğeleri gereksinmelerinin yarısını karşılayacak nitelikte ana ve ara öğünlü menüler planlanmalıdır. On, bazı özel birimlerde çalışanlara bazı besin öğeleri normal gereksinmeye ek olarak verilmelidir. Sadece karın doyurucu değil, sosyal ve psikolojik tatmin sağlayan, eğitici ve çalışanların beslenme alışkanlıklarına uygun bir beslenme programı uygulanmalıdır. Çok şey istemiyoruz aslında. Çalışırken hak ettiğimiz değeri kaliteli, yeterli ve dengeli beslenme istiyoruz. Yani en temel biyolojik ihtiyacımızın karşılanmasını istiyor ve bu konudaki ısrarımızdan ve mücadelemizden vazgeçmiyoruz. S E S Amed Şubesi.
Yani bu taleplerimizi eksik gördüğümüz her yerde dile getiriyoruz. Yani en son çocuk hastanesindeki temsilci arkadaşımız e, annelerin e, yeter, yeteri kadar beslenmediği, özellikle emziren annelerin yeteri kadar beslenmediğini düşünerekten ara öğün verilmesiyle ilgili bir dilekçe vermişti. Maalesef bu dilekçelerin sonucuyla e, fazla dilekçe vermekten arkadaşımız sürgün yemişti biliyorsunuz. Bu gündeme bayağı gelmişti. Yani biz eksik gördüğümüz her şeyi mutlaka e, kamuoyuna bildireceğiz. Çünkü bu bizim görevimiz. Toplumsal sendikacılığı öncelediğimiz için bunu bildirmek, bunu deklare etmek her zaman görevimizdir. Ee, basın açıklamamız burada sona eriyor. Sormak istediğiniz bir şey yoksa sonlandıralım.
Ne zamana kadar yemek yemeyecek misiniz? Yemiyor musunuz ya da hastanede?
Ee, sadece bugünlük olacak boykotumuz. Yani bugün Türkiye genelinde e, yemek yemeyeceğiz. Yemekleri boykot edeceğiz. Yani sonraki süreçlerde kararlaşmalarımız tekrar olacaktır, düzenlemeler olmazsa. Teşekkür ediyoruz. Şimdi simit ayranları olmak üzere yani e, sembolik olarak arkadaşlarımızın hepsini davet ediyoruz. Basın emekçilerini de bekliyoruz.
Eldiven takalım. Hani eldiven? Hele dev, hele dev. Eldiven nerede? Eldiven bir taktı. Eldivene bak. Ya al.
Engellemiyorum. Gel al abla. Gel al. Ayağa hizmet yok maalesef.
Geliyorsun, ben gidiyorum.
Geliyorum, gel gel. Gel simit, simit yiyelim.
Yüzde yüzde yüzde.